Marifetli Hanım 61 YouTube kanalımdan selamlar, sevgiler hanımlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi böyle harika bir yazma üzerine 4 renk kullanarak yine harika bir modelim olacak sizler için. Yazmamın markası Cenk, şeker pembesi, içerisinde de şöyle turkuaz mavisi, şöyle pembe, yeşil ve hardal sarısı açacağım birazdan yazmayı. Göstereceğim size renklerine, çok güzel bir yazma. Ve bu 4 renkle yapacağım modelimi. İplerimin markası Altın Başak. Sadece şu hardal sarısı rengimin ton numarası mevcut değil. Diğerlerini hemen söyleyeyim. Şöyle pembemin renk numarası 5, turkuaz mavimin 874 ve yeşilin de 8 numara. Bu renkleri kullanacağım. Şöyle hemen biraz da size yazmamın modelini göstereyim. Şöyle değişik karışık çiçekleri olan bir yazma elimde vardı. Önceden almıştım. Şimdi bunun üzerine de güzel bir model uygulayacağız inşallah. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası61 yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmak da tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dilerseniz modelimizin yapımı aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, zürafamı yeşil rengimle geçtim. Şimdi alt kısmımı yeşille oluşturacağım. Öncelikle şöyle herhangi bir zürafamın içerisine ipimi sabitliyorum. Birkaç tane zürafa ilerleteceğim. Başlangıç için 3 tane zürafa yeterlidir. Bir tane zürafa atlayarak karşı zürafaya geçiyorum. Şöyle bir köprü oluşturdum. Bu köprünün içerisinden geriye dönüyorum. Sola doğru düğümümü attım. Şimdi öncelikle 3 düğümden oluşan bir sinek kanadı yapacağım. Şu tek düğümden oluşan küçük bir sinek kanadı. Bunu devam ettireceğim.
Evet, şöyle 3 tane düğümden oluşan bir tane sinek kanadı yapmış oldum. Bakın şu kısımlarda 3 tane düğüm olduğu zaman 3 katlı sinek kanadı olmuş oluyor. Şimdi yine aynı yuvamın içerisine tekrardan 3 kattan oluşan, 3 düğümden oluşan sinek kanadımı yapacağım. Evet hanımlar, bakın bu şekilde tek yuva içerisine 2 tane 3 katlı sinek kanadımı yaptım. Şimdi zürafamın içerisine iniyorum. Şu indiğim zürafamı sayarak 3 tane zürafa ilerleteceğim. Bakın şöyle 3 tane zürafamı tamamladım. Şimdi bir zürafa atlıyorum tekrar. Aynı şekilde bir yuva oluşturdum. Bu yuvamın içerisinden geriye dönüyorum. Tekrar düğümümü bakın bu şekilde attım. İçerisine aynı şekilde 3 kattan oluşan sinek kanadı yapacağım. Şöyle ipim azalmaya başladı. Onu iğneme sabitleyeyim. Evet, bir tane sinek kanadımı tamamladım. Şöyle yaklaştırıyorum kenara doğru. Şimdi devam ediyorum. Bu üst kısma çıktığımda bakın üçüncü düğümümü attığımda aşağıya inmiyorum. Buradan şuradaki ikinci yaptığım sinek kanadımın ucuna geriye dönüyorum. Şöyle bir köprü oluşturdum. Ve buraya 7 tane pırpır yapacağım. Boyutları çok yüksek olmayacak şekilde.
Bakın ikinci pırpırım. Şöyle 3, 7 tane pırpırımı tamamladım hanımlar. İpim bitmişti, onu ekledim. Şu kısmı tamamladım. Şimdi buradan hemen yuvamın içerisine iniyorum. Bu kısımdaki sinek kanadımı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi hemen yanına aynı şekilde yine 3 katlı bir sinek kanadı yapacağım. Evet hanımlar, burayı da tamamlamış oldum. Şimdi zürafama iniyorum. Bu aşağıya inmiş olduğum zürafamı sayarak 10 tane zürafa ile ilerleteceğim. 2, 4, 6, 8 taneyi tamamladım. Son 2 tane daha yapalım.
Bakın şöyle 10 tane zürafamı tamamlamış oldum. Şimdi aynı şekilde bir zürafa atlayarak karşıya geçiyorum. Yuvamı oluşturdum. Tekrar geriye dönüyorum. Buradaki aynı işlemimi buraya da uygulayacağım hanımlar. Ben 2 tane daha ekleyeceğim. Toplamda 3 tane olacak şekilde tamamlayıp modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. 3 tane çiçek yeri olacak şekilde bakın alt kısmımı devam ettirdim, oluşturdum burayı. Şimdi turkuaz mavi rengimi kullanacağım. Öncelikle 7 tane pırpır yapmış olduğum pırpırın ilk birincisine ipimi tutturuyorum. Bakın şöyle düğümümü attım. Karşı hemen yan taraftakine geçiyorum pırpırımın içerisine. Ve şöyle bir hafif yüksek zürafa oluşturdum. Bu zürafamın içerisinden geriye dönüyorum. Tam sola doğru değil, hafif yarıya olacak şekilde düğümümü attım. Şimdi buraya yine 3 düğümden oluşan sinek kanadı yapacağım. Çok büyük olmayacak bu araları, geçiş yerleri. Bakın bir tane pırpırımı yapıp içerisine yukarıya çıktım. Tekrar aşağıya iniyorum. Şu aşağıya indiğim kısmı çok yüksek bırakmıyorum. Aynı şekilde ikinci düğümümü attım. Tekrar aşağıya iniyorum. Aynı şekilde yine yüksek bırakmadan. Şimdi son olarak üçüncü katımı oluşturacağım. Bakın bu kısımdaki düğümümü de tamamladım katımı. Böyle bir sinek kanadımı yapmış oldum. Hemen yan taraftaki pırpırıma geçiş yapıyorum.
Şöyle bakın, şu uzunlukta bir köprü oluşturdum. Bu köprümün içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Hafif, çok dibe olacak şekilde değil. Şöyle düğümümü bu kısımdan tutturuyorum ve yine aynı işlemi uygulayacağım. Bir pırpır yaptım. Yukarıya çıktım içerisinden. Şöyle aşağıya iniyorum. Evet, ikinci katı oluşturduk. Bakın bu kısmı da tamamladım. Şimdi bir tane daha yapalım. Geri kalanını ben devam ettireceğim. Şöyle bakın, tekrar geçiş yaptım ve geriye dönüyorum. Tam dibe kadar olmayacak şekilde düğümümü attım. Pırpırımı yapıyorum ve içerisinden yukarıya çıktım. Evet, buradaki sinek kanadımı da oluşturdum hanımlar. Aynı şekilde devam ederek şöyle iki tane daha buraya ekleyeceğim. Şimdi ben burayı tamamlayıp diğer renklerimi de bu kısımlara aynı işlemi uygulayıp modelimin en son bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, ben modelimi bu şekilde tamamladım. Oldukça gösterişli ağır bir model. Yani gösterişli model sevenlerin tercih edebileceği bir örnek hanımlar. Tavsiye ederim yapımını. Bu aralıklarla yapmanızı tavsiye ederim. Çok aralıklı olunca model kendini göstermeyebilir. Şöyle daha yakından ekran görüntüsü almak isteyenler için şöyle göstermiş olayım.
Ben renklerini yazmama bu şekilde uyguladım. Başlangıçta göstermiştim. Cenk marka bir yazma kullandım. Şöyle büyük çiçekleri olan ve bu modelde çiçeklerine gayet uygun oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videom ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.